Selamlar arkadaşlar, ben Caner Genç, e, müzik öğretmeniyim. Aynı zamanda prodüktör ve D J olarak çalışmalarımı sürdürüyorum. E, bu videoda beni müzikle tanıştıran ilk enstrümanım olan bağlama ile ilgili e, genel tanım ve teknik konulardan bahsedeceğim. Aynı zamanda e, bu videoların devamı da gelecek, ders niteliğinde olacak. Bu videoda dediğim gibi bağlamayı biraz tanımış olacağız. Teknik anlamda notaları, parmak numaraları, tutuş şekilleri falan onları geçeceğim. Öncelikle e, enstrümanımızı tanıyalım. Elimde bulunan enstrüman e, uzun saptır. Kısa sap buradadır. Daha kısa. Bu uzun sap kelepçe yardımıyla e, akort sistemini değiştirdim ve e, kısa sap sistemine çevirdim. Bunların detayını daha sonra geçerim. E, bağlamamızın anatomik yapısına bakalım. Şurası akort burguları. Şu bölge e, enstrümanın sapı. Burası gövde kısmı. Şu arkadaki bulunan yer sesin çıktığı, içeride rezonans oluşmaktadır. Burada e, ses çıkıyor. Bu gördüğünüz kablo jack. Elektronik e, kısmı olan e, bağlamalarda jack yardımıyla monitörlere veya kolonlara bağlayabiliyorsunuz. Bunu kendiniz taktırıyorsunuz genelde. Şu anda da zaten monitörlere bağlı enstrümanım. Burada e, aynı zamanda equalizer var. Yani tonlarını ayarlıyorsunuz. Anatomik açıdan e, enstrümanımız böyle. Enstrümanımızı çalmaya başlamadan önce dikkat etmemiz gereken bazı adımlar var arkadaşlar. Bunlardan ilki ve önemli olanı e, akortumuzun doğru olması. Bunu kontrol etmemiz lazım. Oturuş pozisyonumuz, bağlamayı tutuş pozisyonumuz, sağ ve sol elimizin pozisyonu, mızrapı veya tezeneyi doğru tutmamız gerekiyor. Bunlar e, önemli unsurlar. Bağlamayı çalarken ise dikkat etmemiz gereken konulara değinelim. E, tezene vuruşlarını kontrol etmemiz lazım. Parmak e, numaraları önemlidir. Parmak numaralarına göre çalıyoruz bağlamamızı. Ve e, tel numaralarını e, dikkate almamız lazım. Yani alt tele vuracaksak orta tele vurmamamız lazım. Tellerin e, ayrı ayrı notaları, ayrı ayrı tınıları vardır. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda ayak vuruşları ve e, nota öğrenmemiz gerekiyor. Nota öğrendiğimiz süreçten sonra solfeji de doğru yapmamız lazım. E, çalarken bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bana sorarsanız e, bağlamaya başlamadan önce kesinlikle nota bilgisini edinmeniz lazım.
Onunla birlikte başlarsanız, birlikte yürüt-, yürütürseniz ileride çok daha, e, iyi işlere imza atabilirsiniz. Daha iyi çalabilirsiniz enstrümanınızı. Yani ilk başta nota öğrenmek istemiyorum, ben bağlama çalayım yaklaşımı çok var. Benim öğrencilerimde de vardı ama ben, e, bunun doğru olduğuna inanmıyorum. Kesinlikle not-, nota öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bağlama, e, tutuş pozisyonumuza geçelim. Öncelikle şöyle tutanlar var, böyle tutanlar var. Genelde sık rastladığımız hatalar. Veya telleri, perdeleri görmek için şu, e, bölümler perdedir. Perdeleri görmek için şöyle tutanlar var. Kesinlikle enstrümana başlarken, e, bu pozisyonları yaratmayın. Çünkü ileride değişmesi de çok zor oluyor. En doğru tutuş, ön kısmı görmüyorsunuz. Desteğinizi orta kolunuzdan alıyorsunuz ve gövdesini tam da, e, şu kısma yaslayarak şöyle destekli bir şekilde, e, bağlamanızı tutuyorsunuz. Yani, e, sol elden destek almadan bağlamanızın karşıya şöyle bakması lazım. Bunu zamanla zaten, e, başaracaksınızdır. Bu pozisyonu koruduğunuz zaman sol elde çalacağınız notalar da zaten, e, kesinlikle daha kolay olacak. Yani pozisyonunuz daha iyi olacak. Çünkü, e, desteği buraya alırsanız eğer, sol ele verirseniz fark ettiyseniz perdelere basmam daha zor oluyor. O açıdan bu önemlidir. Pozisyonu ilk başta korumanız çok önemli. Sol elimizin pozisyonuna gelelim. Kesinlikle elimizi sıkmıyoruz. Sapı da sıkmıyoruz. Tam olarak sap, e, şu pozisyonda olacak. Baş parmağımız burada olacak. Şu pozisyon, e, bağlamanın en önemli pozisyonudur. Şunu korumamız lazım. Fark ettiyseniz dik basmıyorum. Biraz yan basıyorum. Şöyle arkadaşlar. Pozisyonumuz bu. Tutuş pozisyonumuz da bu. Pozisyon bu şekilde. Ee, şimdi enstrümanımızın, e, parmak numaralarına ve, e, notalarına gelelim. Bildiğimiz gibi parmak numaraları enstrümanı, e, çalarken bize yardımcı olan kısım. Her enstrümanda, hemen hemen her enstrümanda, e, parmak numaraları mevcuttur ve bunlara göre çalıyoruz. Piyanoda, gitarda, üflemeli, yaylı tüm, e, çalgı gruplarında parmak numaralarıyla çalma tekniği mevcuttur. Ba-, e, bağlamada, e, parmak numaraları şöyledir. Beşinci parmak, birinci parmak, ikinci parmak, üçüncü parmak, dördüncü parmak. E, bu parmak numaralarına göre notaları çalıyoruz. Bunu kesinlikle, e, unutmayın.
Tezene tutuş e, pozisyonuna gelelim. Çok dipten tutmuyoruz. Çok ucundan da tutmuyoruz. Çok sıkmadan ortadan tutuyoruz arkadaşlar. Ve gövdenin ortasına vuruyoruz telleri. Hangi notayı çalıyorsanız o tel grubunda durmanız gerekiyor. üç ana e, tel grubumuz var. Alt tel, orta tel, üst tel. Yani atıyorum mi çalacaksanız kesinlikle orta ile birlikte çalmayın ilk başta. Direkt mi çalmanız lazım veya fa çalmanız lazım. Do'yu çalmanız lazım. Genelde tabii ilk başladığınızda hepsini vuruyorsunuzdur ama buna dikkat ederseniz tekniği daha iyi geliştireceksinizdir. Buna emin olabilirsiniz. Bağlamamızın notalarına gelelim. Üst kısmından bahsedeceğim. Diğer e, değiştirici işaretli olan notaları daha sonra işleyeceğim zaten. Şimdilik göstereceğim. Alt telimizin boşu re, orta telimizin boşu sol, üst telimizin boşu ise la'dır. Zaten bu e, kısa sap akort sistemi olarak geçmekte. E, alt kısma bakalım. Birinci parmağımız mi. Şu perde mi. Hemen yanında fa ve dördüncü parmağımız sol. Fark ettiyseniz perdelerin sonlarına basıyorum. Ortalarına basarsanız seste bozulmalar oluyor. Bakın. Ama sona basarsanız tabi perdenin ortasına da basmıyorsunuz. Buna dikkat edin. Bu. Mi, fa, sol. Aradaki notaları söylüyorum. Bu fa diyez, bu fa diyez üç. Tabi bu fa diyez üç, si bemol iki, bunlar teknik konular. Diğer e, çekeceğim videolarda daha ayrıntılı anlatacağım. Zaten e, Türk müziği sistemine özgü e, notalar bunlar. Orta tele geliyorum. Boşu sol, birinci parmağım la, si natural ve yanındaki hemen do. Şuradaki notalar ise ortası si bemol iki. Türküde çok kullanılır. Gördüğünüz gibi genelde hep si bemol iki vardır türkülerde. Üst tele geliyorum arkadaşlar. Üst telin boşu la, si, do. Genelde üst telde zaten do kullanılır.
Üst bölümdeki notalar bu şekilde arkadaşlar. Tabi bu, tekrar söylüyorum, kısa sap e, sistemi şu an. Yani şurayı e, görmeyin farz edin. Yeni başlayanlarda kafa karışıklığı olmasın. Kısa saptaki notayla e, şu anki nota sistemi aynıdır. Teknik olarak e, dikkat etmeniz gereken adımlar bunlar. Çalarken de e, pozisyonunuzu, oturma pozisyonunuzu korumanız lazım. Mızrap tutuş pozisyonunu korumanız lazım. Bunlara dikkat ederseniz kesinlikle ileride çok güzel çalacaksınızdır. Şimdilik e, bu kadar. Bu videoda dediğim gibi genel tanıtıma yer verdim. Diğer videolarımda işte bir türkü nasıl çalınır, bir egzersiz nasıl yapılır, daha teknik, daha detaylı ders e, niteliğinde videolar olacak. Takipte kalın derim. Kendinize iyi bakın, müzikle kalın.